Tadına doyamayacağınız bir turşu arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle e, taze mısır, nar ve pancarla muhteşem bir turşu yapacağım. Öncelikle mısırları doğrayarak haşlayacağım. Şu uç kısmını alalım ve şöyle iri parçalar halinde doğrayalım. Yani bir mısırı mısırın büyüklüğüne göre üçe dörde bölerek haşlıyorum. Evet, şimdi yıkamış olduğum pancarları soyuyorum. Yine bakın. Soymuş olduğum pancarları şimdi doğruyorum. Küçük küçük doğramak istiyorum. Birer çatallık. Şu şekilde doğruyorum. Tencereye alıyorum. Bir tanesiyle e, salata yapacağım. İki buçuk kilo pancar almıştım. Daha pratik bir şekilde doğradığım için bir de onu göstereyim. Şu şekilde böyle üst üstüne koyarak çevirin. Evet, bu şekilde çok kısa sürede doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Doğramış olduğum pancarları şöyle büyükçe bir tencerenin içerisine aldım. Şimdi üzerine içme suyu koyuyorum arkadaşlar.
Ocağa alıyorum. yirmi yirmi beş dakika haşlayacağım. Bir tane nar kırmıştım. Onu da ayıklıyorum. Çok güzel bir nar. Gerçekten çok güzel. Vurarak ayıklamıyorum ki içerisine şu sarılardan girmesin. O yüzden de yiyecek gibi tane tane ayıklıyorum. Evet, narları ayıkladıktan sonra şöyle bir baş sarımsak soydum. İri bir baş değil, orta büyüklükte. Onları şöyle çok büyüklerini bölüyorum sadece. Kaynayan pancarın köpüğünü alıyorum. Doğradığım sarımsakları içine atıyorum. Bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Haşlanmaya bırakıyorum. Yumuşayan pancarın altını kapatıyorum. iki limon sıktım. Limon suyunu da ekliyorum ve soğumaya bırakıyorum. Ilıyan pancarın içerisine ayıklamış olduğum narları boşalt, e, mısırları boşaltıyorum. Evet, narları da ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Bu sağlık dolu bir lezzet. Bunu kahvaltıda dahi tüketebilirsiniz arkadaşlar. Yemelere doyamayacağınız bir turşu diyeceğim. Bu bunu e, buzdolabında muhafaza ediyorsunuz. Buzdolabında yani on on bir ay kalabilir. Bozulur diye düşünmeyin. Hiçbir şey olmaz. Muhteşem lezzette bir turşu yersiniz arkadaşlar. Şimdi bunu kavanozlara alıyorum. Kaşık kaşık suyunu için arkadaşlar. Özellikle suyunu çok koydum. Kaşıklayarak yemeye bayılıyorum.